Evet sevgili arkadaşlar, bu bizim havlumuz. Kenarına evde bulunan tül dantelimizi diktik. Daha önce diktiğim elbisemin kalan parçası, bluzun parçası, kalan taşlar. Bunlar metreyle satılıyor. Ve az kalmış kurdelemiz. Kazak ördüğümüz yünlerden de kalan parçamızdan saç. Ne yapıyoruz? Önce havlunun üzerine desenimizi çiziyoruz. Ben çizmeden de yapıyorum. Dikdörtgen şeklinde bu yeşil kumaşı kesiyorum. Şuradan büzüyorum. Tutturuyorum makinede ya da elde. Şurasını topluyorum ya da tekrar kesiyorum. İki kol ekliyorum veya birlikte kesiyorum çizerek. O da olabilir. Ben makineyle diktim arkadaşlar, zamandan kazanmak için. Düz dikişlerle diktim. Üzerine taşları tekrar ortadan makine dikişi çektim. Alttan hiç belli olmuyor. Temiz bir görünüm. Saçlarımızı saç örgüsü gibi ördük, diktik, tutturduk. Şuradan yine makineyle geçtim kenarını. Siz makinede değil elde de yapabilirsiniz. Kurdelelerimizi fiyonk şeklinde bağlayıp hemen tutturdum. Üzerine 4 taşın ortasından makinede ya da elde tutturabiliyoruz. Yüzü için de beyaz kumaş koydum arkadaşlar. Yüzü çok karışmasın diye hemen gözünü kapatmış, ağzını kapatmış gibi de iki çizgi çekiverdim. Biz buna aplik ediyoruz. Aplikemizi havluya uyguladık. Eski havlularınızı değerlendirebilirsiniz. Yeni havlularınızı, hatta çeyizlik başkalarına hediye verebilirsiniz veya yardım kurumlarına bağışlayıp sizin de elinizden gelen budur deyip elinizin zekatı, elinizin hayrı, yardımlarınız başkalarına ulaşınca duaya dönüşebilir. Hoşça kalın.